Merhabalar, bugün de sizlerle brokoli saplarını ve yapraklarını değerlendirdiğim güzel bir tarifi paylaşacağım. Kök kısmını soydum, yapraklarını ince bir şekilde karalahana doğrar gibi doğruyorum. Köklerini de inceltiyorum. Sonra tencereye yağını, doğramış olduğum soğanı, soğan kavrulduktan sonra salçasını, doğradığım brokoli yaprağını ve sapını, baharatını, tuzunu ekledim, karıştırdım. Kapağını kapatıp biraz pişirdim. İçerisine pirinç ekledim. 3 su bardağı su ilave ettim. Kısık ateşte tamamen brokoli yaprakları karalahana pişirir gibi yumuşacık olana kadar pişirdim. Sonra ocaktan aldım servis tabağına. Üzerine biraz yoğurt gezdirdim. Biraz da pul biber ve ceviz. Nefis bir lezzet oldu. Umuyorum ki bir tarifi daha sıkılmadan izlediniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Başka tariflerde tekrar görüşmek üzere.